Herkese merhaba. Bugün Peyami Safa'nın o çok konuşulan, bir neslin ahlaki pusulasını adeta yerinden oynatan meşhur eserine dalıyoruz. Sözde Kızlar. Gelin, 100 yıl önce yazılmış bu cüretkar romanın katmanlarını hep birlikte aralayalım. Şöyle bir düşünelim. Savaş sonrası İstanbul'u hayal etmeye çalışın. Koca bir imparatorluk çökmüş, her yer darmadağın ve ortada kocaman bir soru. Peki şimdi ne olacak? İşte Peyami Safa romanını tam da bu kaosun, bu belirsizliğin kalbine oturtuyor. Eğer siz de böyle edebiyatın derinliklerine inip kültürel tarihe kafa yormayı seviyorsanız doğru yerdesiniz demektir. Bu tarz analizlerimizi kaçırmamak için kanala abone olup o bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki incelememizde yine birlikte olalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce o dönemin getirdiği kimlik bunalımına bir bakacağız. Sonra iki farklı dünya arasında kalan bir genç kızın, Mebrure'nin hikayesine odaklanacağız. Doğu ve Batı'yı temsil eden karakterleri masaya yatırıp, yazarın asıl tezi olan sözde kızlar kavramının ne anlama geldiğini çözeceğiz ve en sonunda da bu romanın bize bıraktığı mirası konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız bir ulusun kimlik bunalımı. Romanın DNA'sını çözmek için her şeyden önce o dönemin ruhunu, atmosferini anlamamız gerekiyor. Olaylar mütareke döneminde, yani işgal altındaki İstanbul'da geçiyor. Düşünsenize, şehir yabancı güçlerle dolu, tam bir ahlaki ve sosyal kargaşa hakim. Bir yanda vatan derdine düşmüş insanlar, diğer yandaysa bu kaostan zerre etkilenmeyen, hatta bunu fırsat bilip sefa süren bir kesim. İşte romanın temel gerilimi tam da bu iki zıt kutup arasında kuruluyor. Peki biz bu krizi kimin gözünden göreceğiz? İşte şimdi o parçalanmış toplumun tam ortasına düşen genç bir kızla tanışma zamanı. Karşınızda Mebrure. Savaşın mahvettiği Anadolu'dan kalkıp İstanbul'a geliyor. Neden mi? Çünkü Yunan işgali sırasında kaybolan babasını arıyor. Mebrure aslında Anadolu'nun ta kendisi. Saf, geleneklerine bağlı, dürüst. Ama İstanbul'un onun bu saflığını sınayacak bambaşka planları var tabii. İşte Mebrure'nin geldiği yer ile düştüğü yer arasındaki o devasal farkı burada görüyoruz. Anadolu, geleneği, sahiciliği, savaşın getirdiği zorlukları temsil ediyor. İstanbul'sa en azından romandaki o köşk hayatı tamamen yüzeysellik, ahlaki çöküş ve sonu gelmeyen sefaat partileri demek. İki dünya arasındaki uçurum inanılmaz. Ve Mebrure yardım umuduyla bir akrabasının köşküne sığınıyor. Ama bir de ne görsün. Bu köşk, ülkenin çektiği acılardan tamamen kopuk, kendi hedonist dünyasında yaşayan insanların merkezi.
İçkiler, partiler, yüzeysel ilişkiler. Mebrure için burası bir sığınaktan çok ahlakının sınandığı bir arenaya dönüşüyor. Romanın güzelliği de burada zaten. Bu kültürel savaş karakterler üzerinden o kadar net anlatılıyor ki her bir karakter aslında farklı bir fikri, farklı bir yaşam tarzını temsil ediyor. Bakın, Safa'nın kurduğu bu karşıtlık çok net. Bir tarafta doğulu ideal dediğimiz ruhu, ahlakı ve geleneği temsil eden karakterler var. Mesela Mebrure ve Fahri. Onlar için önemli olan iç huzur, sahicilik. Diğer tarafta ise batılılaşmış tip dediğimiz bedeni, materyalizmi, yüzeyselliği temsil edenler var. Behiç ve Nevin gibi. Onların tek derdi para, zevk ve sosyal statü. İki kampın değerleri taban tabana zıt. Ve Mebrure'nin seçimi de tam bu noktada kilitleniyor. Bir yanda maneviyatı, samimiyeti temsil eden Fahri, diğer yanda ise zengin, avcı ruhlu, ahlaki hiçbir sınırı olmayan Behiç. Mebrure bu iki adam arasında, aslında iki farklı dünya arasında bir seçim yapmak zorunda kalıyor. Peyami Safa'nın bu noktada mesajı çok sert ve net. Sefahetin bir bedeli var. O batılılaşmış karakterlerin sonu hep trajik oluyor. Behiç'in frengi kapması mesela. Bu sadece bir hastalık değil, aynı zamanda yozlaştırıcı yabancı etkinin de bir metaforu. Belma intihar ediyor, Salih ve Hatice ağır depresyona giriyor, Nevin ise sosyal bir yıkım yaşıyor. Yazar bu sonlarla ahlaki bir uyarıda bulunuyor adeta. Peki tüm bu olaylar, bu karakterler bize ne anlatıyor? Peyami Safa'nın asıl tezi ne? İşte şimdi romanın adının neden Sözde Kızlar olduğuna geliyoruz. Safa'nın çok zekice bir tekniği var. Kendi sosyal eleştirisini, kendi fikirlerini okuyucuya doğrudan aktarmak için bir sözcü karakter kullanıyor. Bu romanda o karakter Nadir. Nadir olayları bir kenardan izliyor ve yazarın asıl söylemek istediklerini onun ağzından duyuyoruz. Peki ne demek sözde kızlar? Bu terim köklerinden, ahlaki sorumluluklarından kopmuş, Batı özgürlüğünü sadece sığ bir şekilde taklit eden genç kadınlar için kullanılıyor. Yani özünü kaybetmiş, sadece görüntüden ibaret kalmış bir yaşam tarzı eleştirisi bu. Nadir karakteri bunu çok net bir şekilde ifade ediyor zaten. Bunlara verilecek en iyi isim bu, sözde kızlar. Bu iki kelime aslında her şeyi özetliyor. Yazarın eleştirisi tam da bu sözlülüğe, bu sahteliğe yönelik. Ama burada çok ince bir çizgi var, bunu atlamayalım. Safa Batı'ya tamamen karşı mı? Hayır, kesinlikle değil. Zaten romanın kahramanı, yani olumlu karakter olan Mebrure, bir Amerikan kolejinde okumuş. Asıl mesele Batı'yı toptan reddetmek değil. Eleştirilen şey batılılaşmayı yanlış anlamak, onu sadece yüzeysel bir taklide indirgemek. Yani özünü almadan sadece kabuğunu taklit etmek. Romanın yayımlanması etkisinin sadece başlangıcıydı. Gelin şimdi Sözde Kızlar'ın yıllara yayılan mirasına bir göz atalım.
Bakın, bu zaman çizelgesi çok şey anlatıyor. Roman ilk olarak 1922'de gazetede yayımlanıyor, hemen ertesi yıl kitap oluyor. Ama ilginci, daha bir yıl geçmeden 1924'te ilk filmi çekiliyor. Ve bu da yetmiyor, 1968'de bir kez daha sinemaya uyarlanıyor. Bu da bize gösteriyor ki romanın tartıştığı konular yıllar boyunca geçerliliğini hiç yitirmemiş. Ve bu da bizi günümüze getiriyor, değil mi? Aradan neredeyse bir asır geçmiş. Ama bu romanda ortaya atılan o kültürel kimlik ve modernleşme kaygıları, küreselleşen dünyamızda hala geçerli mi sizce? Bu sorular bugün bize ne ifade ediyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve tabii kültürü şekillendiren bu gibi eserler üzerine daha fazla analiz için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.